Ee, biraz da ailenizi tanıyalım. Mesela babanız ne iş yapar? Sütçü. 2 ineği var. Hmm. Günde 30 litre süt alıyor, hmm. 100 litre satıyor. Ee, anlamadım. 30 üretiyor, 100 satıyor. Ee, nasıl oluyor? Su kesilmezse bal gibi oluyor. <gülüyor> <gülüyor> yok abiler yok. Hiç alkışlanacak şey değil. Babam da olsa Halkı kazıklayanın alkışlanmasını istemem. Bakın, bizim mahallenin başında, köşede, papağan rüştünün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasa var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, raka alıyorsun, rakı yok. Diyeceğim, herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı, ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak, nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki, karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza. Helal olsun sana kırdığın bardaklar.